Rüyada balık tutmak ne anlama gelir? Rüyada balık tutmak işlerinizin yoluna gireceğine işarettir. Rüya gören kişinin elde edilecek rızka, gelirinin artacağını, para ve menfaat elde edileceğine işaret eder. Rüyada balık tutmak büyük kısmet olarak tabir edilir. Rüya sahibinin uzun yıllar çalışmasının ve emeğinin karşılığı olarak maddi anlamda eline rahat edeceği oranda mal ve kazanç geçeceği şeklinde ifade edilir. Rüyada çok sayıda balığı tutması zenginliğe ve balığı tutanın eline toplu para geçeceğine işarettir. Rüya sahibinin helalinden kazanç elde edeceğine işaret eder ve büyük bir kısmetin olacağına işarettir. Rüyada elle balık tutmak kararlılık ve hırsa işaret eder. Rüya sahibinin önüne gelecek zorlu işlerin üstesinden geleceğine yorulur. Rüyada oltayla balık tuttuğunu görmek kişinin bu zamana kadar uğraş verdiği her şeye kavuşacağına yorum yapılır. Bu rüya çok çalışmak ve alın teriyle kazanılan mala mülke delalet eder. Herhangi bir kimsenin deniz, dere veya akarsudan balık tutmaya çalışması, akrabaları tarafından mirasa konması şeklinde yorumlanır. Rüyada balık tutmaya çalışmak büyük kısmettir. Rüyasında balık tutmaya çalışan kişi eğer bekarsa sahil şeridinde yaşayan varlıklı biriyle evlenir şeklinde de yorumlanır. Rüyasında canlı balık tuttuğunu gören kişi hayatında daha önce hiç karşılaşmadığı kadar büyük ve özel fırsatlar elde edecek demektir. Rüya sahibinin hayatında çok parlak ve verimli günler geçireceğine, bu sayede halinin ve vaktinin de çok iyi olacağına işaret eder. Videomuzu beğenmeyi ve rüya tabirlerini takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.